Mert'in Tokyo'daki ikinci günü. Bugün onu Meiji Parkı'na getirdim. Harajuku'nun içinde Tokyo'nun Central Park'ı gibi bir yer burası. Şehir kalabalığından sıkılan herkes buraya nefes almaya geliyor. bin dokuz yüzlerin başında İmparator Meiji ve eşi için yapılmış. Devasa ağaçlar, huzurlu yollar, sessizlik tam Tokyo'dan kaçış noktası. Sonra yürüyerek Susamaru kafesine geldik. Girişi yirmi beş dakika, kişi başı iki bin iki yüz yen. elli dakikalık opsiyonu da vardı ama biz kısa versiyonu seçtik. Aşırı tatlılardı, tüyleri yumuşacık, inanılmaz oyuncular. Günde dokuz kez öğlen uykusuna yatıyorlarmış. Haklılar bence. Sonrasında Cat Street'ten Shibuya'ya doğru yürüdük. Burası Japonya'nın ilk craft kola markası. Kendi yaptıkları Magical Şurup adında bir bazları var. Onu anlatmam lazım çünkü gerçekten efsane. İçinde ondan fazla baharat ve turunçgil karışımı var. Hatta kola cevizi bile. Artık acıktık tabii ve kendimizi yine Savoy'da bulduk. Daha önce gitmiştim. Tokyo'nun açık ara en iyi pizzası. Tokyo'ya gelirseniz bu üçlüyü kaçırmayın. Sonrakinde görüşürüz.